Bir seneye kadar zaten şey yaparsın.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aykut Amcanız. Emre ve diğer iki kişiyle oynuyoruz.
Biyometrik falan mı çekiyorsun abi?
Bakalım neler olacak. Aynen biyometrik. Biyometrik stüdyo. İşte o şekilde takılıyoruz. Randevu yok sayıyorum, yok sayıyorum Yusuf'u. Üzgünüm sonra.
Vallahi iyiymiş. Senin iş de iyi abi, yemin ediyorum var ya.
İyi de işte kötü yanları da illaki oluyor.
İnşallah kötü yere indirmedim.
Ona adam sandım sen.
Ulan ödüm patlandı ya. Ey, <laughs> bizden biriymiş. Kim? Emre sen misin lan? Adam var yukarıda.
Güzel herhalde abi.
Geldiler mi?
Benim mikrofon kapalıymış ya.
Attım kanka, direkt bas.
Thank you.
Ana! Bu da bu da.
Gel buraya gel. Ben seni tutayım da Emre. Sonra öldürürüz herhalde bunu.
Of çok güzel bak.
Sana bırakıyorum.
Yumruklayayım mı?
Nasıl istersen.
Thank you.
Ben uzaklaştım orada.
Emre! Birazdan yumruğu ben yiyeceğim herhalde.
Büyük ihtimal.
Ben sizden uzaklaşmayayım da.
Aa, siktir.
Şansa bak.
O kadar az mıydı canın ya? Aa, moralim bozuldu.
Hayattaki şansımı buradan anla kanka.
Vallahi kanka ne diyeyim. Vallahi yardımcın olsun.
Şu an 7 kişi var.
Eyvallah, sağ olasın kanka.
Şunu açalım.
Kanka indiğim yerde de botlar savaşıyor.
Oo. Sen mi alacaksın abi, vereyim mi?
Yok yok, sorun yok, devam. Var bir şey. Avuk mavuk var burada.
Alacaksan vereyim abi, sıkıntı yok.
Yok be canım, devam. İlla ki öleceğiz zaten sonunda.
Gemi, gemide adamlar var. Gemi tarafında.
Kanka bakayım 3 numara. O yok, o da burada.
Şu orta tarafı açabiliyor muyum?
Ney? Portal.
Bu ne? Cini çağır diyor.
Çağır. Bakalım ne olacak.
Aa bu ne?
Lan hadi öldürecek de şerefsiz. Oo. Al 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 al.
O lootları al da aynen. Dur ben de geliyorum hatta. Bakayım alabilirsem.
Abi Lamborghini'nin canlanma kartı verdi.
Kanka bir... Tamam onu biz de alacağız işte.
MG3 P90.
AOC.
Ona mı satayım?
Oğlum. Oğlum adamlar çok seri sıkıyor. Nereden sıkıyorlar lan onlar?
Çatıda.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Kaç? 3 numara. Ay yok 1 3 numara benim lan. 1 numara kanka gel burada ikinci kartı al. Hepsini birbirine soktum anasını satayım ya. Adamları da göremiyorum nerede olduğunu.
Abi çatıda abi.
Yok kanka.
Enemies ahead. Enemies ahead.
3 numara deyip de sonra 3 numara benim demen.
<laughs> Kanka kafam karıştı vallahi. Aha o ne lan?
Heyecan heyecan.
Aynen.
Ben de gittim.
Gel buraya gel. Ha, tamam şurada.
Aa,
Kaldırsanıza beni hemen.
<laughs> Sen de mi düştün?
abi bana bir parmak bas.
Aha. Adamlar geliyor.
Ben de düştüm. Geliyorum yanına geliyorum ben. Yanına gel. Yanına geliyorum yanına.
Gel ama adam da geldi. Dur. Şuradan gelecek çakal şimdi.
Thank you. Thank you.
Emre tutsana.
4 numara sen beni kaldır. Sen beni kaldır. Heh. O sen adamları.
Aslanım saldır şunlara lan.
4, 5, 4, 3. 3 kişi mi varız biz abi
O aşağı düşeceğiz şimdi.
Thank you.
burada?
Aşağı aşağı düşeceğiz aşağı.
Thank you.
Neden? Ben aşağı düşmek istemiyorum. Top Enes. Top Enes.
Birini vurdum yukarıda.
Hı, tamam. Hop gemiye gidebilecek miyiz?
Gemiye mi gideceğiz?
Gemiye gidemeyeceğiz herhalde.
Boz.
Yok gemi kurtarmaz aşağıya.
Bozkurt nerede?
Aşağıda adam var.
Watch out.
Ha burada. Yol ortası durdu lan. Bot.
Tamam. Barış C'yi vurdum abi. C demişim.
O zarif uçan halı diyor.
Tamam.
Hı. Uçan halıyı kullanalım.
Abi zarif uçan halı ne?
Anam o ne lan?
Lamborghini kurtarma.
Adam tam tepede. Ölüyorduk bak. Bayılma, düşme.
Hayır nasıl? Ben onu araştıracağım. Bayağı canı az.
Ben de geliyorum yanında. En kötü bir bomba atayım, bir şeyler sallayayım. Gitme. El bombası attım. Yok molotofmuş lan o.
Hı.
Bozkurt bize doğru gelirsin.
Biliyorum kanka size doğru.
Hemen altında değil.
Açıkta mı adamlar?
Aynen aynen.
Vurdum onu. Al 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 al.
Oğlum yemin ediyorum süpürge gibisin.
Şey lazım mı abi?
Her şeyi alıyorsun, bir şey lazım mı diyorsun. Dur bakayım bir şuralara bir şey yapalım da.
Lazımsa vereyim abi.
Yok yok. Ya da 556 varsa alırım yani. En temizinde.
Vereyim.
Kaç tane var 556? Ne? Yok lan bu şeymiş. <laughs>
277.
Ha yok tamam dur kalsın o zaman. Bende de var az bir şey.
Kanka burada mağaraya girmişler. İsterseniz gelin basalım onları.
Vallahi olur geliyor.
Basalım.
Valla
Hani en kötü lobi yapar geri gelirsin. Mağara nerede lan?
Ana biz iki kere mi canlanabiliyoruz abi?
Şifreli mağara kanka.
Hani mağara.
Araba geliyor.
Oğlum kim konuşuyor lan?
geliyor.
Kartla açılan mağara yok mu?
<coughs> Bozkurt sen mi konuşuyorsun?
Hazine mağarası.
Bayağı uzaktasın Bozkurt.
Aynen.
Yetişebilir miyiz bilmiyorum.
Halı? Ulan halı da yok. Halıyı unutmuşuz anasını satayım.
Bende halı var.
Kursana evladım. Kurun siz gidin ben geliyorum. Şuradan halımı alıp geleyim bari.
Nasıl kuracağım? Salih uçan halı bırak diyor.
Sağdan tut at ona. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Aha kurdu.
Ne yaptın Bozkurt? Çıktılar mı?
Kanka yok. Buradaki adamlarla çatışıyorum. Sizi bekliyorum.
Ben,
Canlandırma yeri var ya kanka. Orada bir ekip var.
ben bir numarayı
Tamam.
Mağaradaki adam da çıkmak üzere.
alayım. Nasıl aşağı iniyor?
Mağaranın içindeki adamın ayak seslerini duyuyorum kanka. Bir de canlandırma yerinde iki adam var.
Savset kanka gel. Atla. Şunlardan birini atla. Lan ben aşağıda inemiyorum.
Var mı yer?
Hangisini?
Ha, geldim.
Alçalt alçalt. Ah atla birini.
Geldim. Devam et evet.
Tamam.
Ya Allah!
Allah'ım.
Çok yükseldi.
Aha biri sıkıyor lan.
Abi de M24 deniyor bana.
Vay.
Ben mağaraya giriyorum kanka. Siz geldiğiniz için. Gel gel adam içeride gel kanka gel gel.
Bekle bekle beraber girelim. Beraber girelim. Beraber girelim.
Aynen aynen beraber.
Tamam kanka.
Arka sıkıntı. Gir gir gir.
Tamam kanka ben içerideyim, biriniz gelsin.
Abi burada adam var
Geldim.
Geldim.
bir sürü.
Geldim. Geldim.
Gel gel Emre boş ver. <laughs> Dışarısı bizi öne ilgilendirmiyor şu an pek.
Gel abi.
Abi şurası.
Adam var. Aynen. Ha burada biri.
Adam aşağıda olabilir.
Tek kişi mi gelmiş vicdansız buraya?
Ananı sikeyim.
Kanka burada çıkış kapısı diye bir şey var lan, çık diyor.
Çıkınca çıkacağız işte nereye atarsa.
Abi,
Allah kerim.
abi bana bir parmak atabiliyor musunuz?
<laughs>
Geliyorum 4 numara.
Aha M24 mü lan orada?
Sen ne oldu ya?
Kanka valla bayıldın gibi birazdan öleceğim.
Bayıldın mı? Adam geliyor.
Kanka niye demiyorsun adam arkamızda?
Abi neredesin?
There are enemies nearby. Enemies nearby.
Dedi. Ama sen direkt mi öldün? Kavşat abi.
Abi.
Kim öldü?
Abi.
Neyse kanka siz çıkın buradan, hiç üstte değil. Kapıdan direkt çıkın. Çık diye yazan yerden kaldırırsınız bizi.
Geliyorum abi.
Ben gidiyorum.
Kavşat abi şey ya,
Şimdi çık yapayım bakayım ne olacak. Nereye atacak?
lootluyor galiba.
Oğlum direkt paraşütü açtı lan.
Oo güzel yere attı seni ha.
Vallahi ben gidiyorum şimdi seni
Kanka direkt altı.
kurtarmaya gidiyorum da.
<laughs>
Nereye?
Niye burada paraşütü açtı vicdansız? Onu anlamadım. Adam var lan orada. O da arkadaşlarını kaldırıyor. Ah. Allah'ım ya Rabbim. Kimseyi
Abi şansa bak ya.
yemin ediyorum nasıl bir şans varsa.
Kanka kaldırman lazım yoksa süre bitiyor.
Vura vura gireceğiz ya. Kaldıracağız, temizleyeceğiz orayı. Yapacak bir şey yok.
I'm recalling a teammate.
Kankalar birinizi tutabilirsem.
Bir kişi daha var.
I'm recalling a teammate.
Kaldır kaldır. Adamsın sen.
Oğlum bir durun.
I'm recalling a teammate.
Bir durun lan.
Calling it.
Şimdi öleceğim. Bir kişileri var, o nerede bilmiyorum.
Thanks. Thanks.
Geldim kanka.
Ha, o da gitti. Ha bunlar üçlüymüş ya. Ölüyorduk ya, yaptıklarına bak.
Loot al. Loot alın gelecek mi? Alamazsınız ki.
Kanka mouse gitti lan benim. Niye?
CTRL'ye bas.
Aynen CTRL'ye bas geliyor kanka. Vallahi.
Basıyorum. Yok kanka.
Bırak tekrar bak.
Ekran sol tık yap bir kere geri de.
Ulan hayattaki şansım ya.
Reis atla da gidelim
Bozkurt bu oyun
Ha düzeldi, paraşütten
bize.
senin oyunun değil.
ince düzeldi. Kanka beni de alsaydınız yani şu arabalardan.
Bir numara abi. Atla da gidelim.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Lan adam var arkamızda.
Bozkurt'u alalım mı? Bekle, bekle, bekle.
Oğlum
Vurdum kanka.
Aldın mı Bozkurt'u?
buraya ne olmuş böyle ya?
Tamam, ben de son anda gördüm
Anam.
Aldım.
adamı.
Bozkurt abi burada mı?
Kanka direkt 3 numara getirin de adam da lootlarını alayım ben oradaki.
Devam et, devam et.
Ananı sikeyim öleceğim. Abi siz gidin.
Help! Help!
Abi bir gelmediniz. Abi en iyisini sanki bir yerde vurmuştuk. Abi şurada abi.
There are enemies nearby. Enemies nearby.
Gelme gelme bir numara gelme. Gelme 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 kanka.
Yemin et. <laughs> Kanka geç kaldım be. Sizi kurtarmaya gelecektim de.
Geliyor ipne. Geliyor ipne.
Paraşüt iniyor önünde 3 numara.
Bomba atıyor.
Sol tarafında paraşüt iniyor.
Çok iyisin. Havada mı patladı?
Ananı sikeyim!
Evet. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Sol kanka, o soldakini gördün mü? Sağdaki daha önemliydi bizim için.
Thank you.
Ondan dolayı onu yaptım da. Oh. Nereden sıkıyor bunlar?
Bilgin olsun diye ettim hani.
Nerede bu ya?
Ha eyvallah kanka. Ha çatıda gördüm.
Çatıda mı?
Bir tane yedi de.
Abi dursanıza.
Kimi kaldırsan?
Oh.
Oğlum.
Kaç.
Allah.
Ananı sikeyim, bütün mermiler beni buluyor.
Allah. Sorma, şu anda beni buluyor. O çakal nerede onu göremiyorum.
Marked a
Şurada biri.
Ola ölüyorum.
location.
Duvarda. Duvarın arkasında.
Enemies ahead. Enemies ahead.
<clears throat>
Acaba oraya bomba sallayabilir miyim?
Nereden? Oradan.
Ben deniyorum. Çok zor bir ihtimal ama.
Bir otursa var ya. Aa, oturacak. Bence bunu başaracak.
Ana.
Oha oturdu.
Oğlum adamlar üf.
Birini baydım.
10 numarasın kanka ya.
Biri bayıldı.
Allah'a bakayım. O lavuk hala içeride mi ya?
Baydım aldım.
O çakal nerede? Ben onu merak ediyorum.
Kanka iki kişi var sizden hariç.
Evet, onlar da nerede çakallar? Aha.
Çatıyı aldım.
Aa, tek kaldı.
Tamam. Tek kaldı. O da bu içerideki mi diye düşünüyoruz.
Şurada şurada o da şurada.
Marked a location.
İçeride içeride abi.
Marked a location.
İçeri el bombası atıyorum ha.
Yo yukarıda.
İçeri el bombası attım mı?
Kanka bomba arkadaşını etkilemiyor.
Yok kanka, patlıyor ya. Bizim...
Yok kanka sadece molotof etkiliyor artık. Hasar vermiyor arkadaşına bomba.
Harbi mi diyorsun? Vay anasını be. İyi neyse tamam o zaman öyle bir şey.
Evet.
Aa adam buradan bir yerden mi çıkıyor? İki kişiler burada. Evet zaten iki kişi kalmış.
Evet yanına geçtim.
Oğlum bir kişi kaldı. Emre alana Emre. Ha bitti lan. Helal olsun.
Oo, çok büyük güzel sevişti.
Abi ben kaçıyorum.
Aynen iyiydi iyiydi
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
vallahi.
Victory belongs to us. Belongs to us.
Ellerinize sağlık beyler. 10 numaraydı.
We
Hayırlı akşamlar, hayırlı
İyi
are number one.
iftarlar.
We are number one.
akşamlar size de hayırlı iftarlar.
Hani ezan okutmadı ya.
Yok lan, yaklaşıyor yani. Saat 7'yi 10 geçiyor. Bizim burada işte kaç? O yarım saat kaldı. O yüzden çıkıyorum ben de. Maşallah maşallah. Oha, o ne lan? 11 ne lan? <laughs> Ölüyordum az kalsın.